Günümüzde bin dokuz yüz doksandan bugüne kadar e, gerek kamu gerek özel e, hastanecilikte e, yatırımların nasıl arttığına baktığımız zaman gerek sağlık birinci ve ikinci basamak olarak sağlık kuruluşu adedi çok arttı. Teknoloji çok değişti. Bilimin yapılma şekli ve kliniğe geçiş şekli çok değişti. Dolayısıyla bizler e, yönetici olarak hem yönet-, güncel yönetimsel fonksiyonları hastanecilikte yapmakla sorumluyuz mesleki olarak, hem de e, bunları kamuoyuyla, bu değişimleri kamuoyuyla paylaşmak zorundayız. O yüzden de hastane yöneticiliğinin e, çok çeşitli e, unsurları var, boyutları var. E, hastane yöneticiliğinin içinde otelcilik hizmetleri var, insan kaynakları boyutları var, finansal ve mali analiz yönü var, pazarlama iletişimi boyutu var. Tabii ki tıbbi hizmetler ve e, hemşirelik hizmetleri, sağlık profesyonelleri yönetimi var. Ancak çok tem-, e, temelde doğru sağlık hizmetleri üretimi felsefesinin oturduğu bir toprağın üstüne biz bu tip diğer işletmesel fonksiyonları yüklediğimiz zaman e, bu hastanenin kalıcı, sürekli, e, sağlam e, sürdürülmesini sağlayabiliyoruz. Sayıca yatırımları gittikçe artan, sadece Türkiye için değil, Türkiye'nin çevre ülkeleri için de e, çok değer kazandığı bu kadar e, büyük gelişmelerde, sağlık sektöründeki gelişmelerde gerek ulusal gerek uluslararası arenada sağlık iletişimini yapmamız gereken çok konu var. Bizim için her yeni hastane birer marka, her yeni klinik, her yeni hekim, aramıza katılan hekim, yapılan yeni tedavi çeşitleri birer marka olarak işlenmesi gerekiyor. Ancak bu e, iletişim kanallarını kullanırken, pazarlama iletişimi adını e, araçlarını kullanırken bizler sosyal medyayı, organizasyonları, sponsorlukları, anlaşmalı kurumlarla olan e, bir blok satış mantığında yapılan sözleşmeleri, doğru fiyatlama stratejilerini bir bütün olarak kullanıyoruz. Elbette e, iletişimdeki en büyük silah hala kamuoyuyla olan e, aracımız medya. Medyaya doğru bilgi verilmesi, kamuoyuna doğru hitabet, e, bu bilgilerin e, geri dönüşündeki e, yönelimlerin doğru e, cevaplanması, bunların hepsi bir bütün, hiçbirini de birinden ayıramazsınız. Önce ürününüz doğru olacak, yani hekiminiz, yani iyi yetişmiş personeliniz, yani hizmetiniz. Sonra da bunları doğru anlatıp size gelen hizmeti, yani sizdeki, sizin yarattığınız beklentinin geri dönüşünün e, aynı şekilde de hasta tarafından karşılanması gerekiyor. Algı, algı, algının yerini bulduğunu görmesi gerekiyor. E, bizim gerek dijital platformda, gerek e, Görsel yayınlarda, gerek yazılı medyada paylaşmak istediğimiz, kamuoyunu aydınlatmak istediğimiz, gerek güncel tedavilerle alakalı, gerek kronik hastalıkları bilinçlendirmeyle alakalı her gün düzinelerce verimiz oluyor. O yüzden de her türlü yayın aracı bizim için çok çok değerli. Ama tematik ara, tematik kanallar, özellikle H T V gibi tamamen sağlığa odaklanmış kanallar, daha e, ihtisas sahibi muhabirler tarafından, editörler tarafından hazırlanan haberlerle çok daha yerini bulan, kamuoyunu daha doğru bilinçlendiren ve daha odaklı programlarla bizler bu amaca daha etkin şekilde ulaşacağız.